Yüksek ateş nasıl düşürülür, ne iyi gelir? Profesör Doktor Yasemin Usul Soyoral, İç Hastalıkları Uzmanı, Medical Park İstinye Üniversitesi Hastanesi, Bahçeşehir. Yüksek ateş vücut sıcaklığının normalde olması gerekenden daha yüksek olmasıdır. Başta enfeksiyon hastalıkları olmak üzere sağlığı tehdit eden durumlarda bağışıklık sistemi devreye girer ve bağışıklık yanıtı oluşur. Yüksek ateş bağışıklık sisteminin hastalıklar karşısında gösterdiği bir çeşit yanıttır. Yüksek ateş nedir? Yüksek ateş bağışıklık sisteminin tehdit karşısında savunmaya geçtiğinin, bir başka ifadeyle aktif hale geldiğinin göstergelerinden bir tanesidir. Normal şartlarda insanların vücut sıcaklığı yaklaşık olarak 37 santigrat derecedir. İnsanların normal vücut sıcaklığı belirli dönemlerde dalgalanma gösterebilir. Bununla birlikte genel olarak vücut sıcaklığı 37 santigrat derecenin üzerinde seyretmesi yüksek ateş olarak kabul edilir. Çocuklarda ve bebeklerde vücut sıcaklığı daha yüksek olabilir. Çocuklarda vücut sıcaklığının 40 derecenin üzerine çıktığı durumlarda dehidrasyon, sıvı kaybı riski artacağından vakit kaybetmeden bir sağlık kuruluşuna başvurulması önemlidir. Yüksek ateşin başlıca belirtisi vücut sıcaklığının normalde olduğundan daha yüksek olmasıdır. Ek olarak yüksek ateşle birlikte görülen semptomlardan bazıları şu şekildedir. Titreme ve üşüme, yorgunluk, iştahsızlık, kas ve eklemlerde ağrı, şiddetli yüksek ateş durumunda halüsinasyon görme. Yukarıda sayılanların yanı sıra bebeklerde ve çocuklarda susuzluk, idrar çıkışında azalma gibi semptomlar da görülebilir. Yüksek ateş nasıl düşürülür? Yüksek ateşi düşürmeye yardımcı olan bazı yöntemler olmakla birlikte vücut sıcaklığı normalin üzerinde olanların öncelikle uzman bir doktora danışması önemlidir. Yüksek ateş bağışıklık sisteminin yabancı bir patojenle savaştığının göstergesidir. Bu süreçte dinlenmek, semptomları hafifletmeye yardımcı olan en etkili yollardan biridir. Ek olarak yüksek ateş durumunda vücut sıcaklığını dengeleyebilmek için normalde olduğundan daha fazla sıvı kullanılabilir. Kullanılan sıvı yerine konulmazsa dehidrasyon, sıvı kaybı riski ortaya çıkabilir. Bu nedenle yüksek ateş durumunda uygulanabilecek en etkili yöntemlerden bir tanesi başta su olmak üzere sıvı alımını artırmaktır. Suyun yanı sıra evde hazırlanan meyve suları, mineralli içecekler de dehidrasyon riskini önlemeye yardımcı olabilir. Bazı uzmanlara göre yetişkinlerde yüksek ateş durumunda sıvı alırken içeceklerin dikkatli seçilmesi gerekir. Örneğin kafeinli içeceklerin tüketilmesi daha çok idrar çıkışına neden olarak dehidrasyon riskini artırabilir. Bunların yanı sıra ince ve terletmeyen giysiler tercih etmek, ılık duş almak, soğuk kompres uygulamak da yüksek ateşi düşürmeye yardımcı olabilir. Bebeklerde yüksek ateş neden olur, nasıl ölçülür?
Bebeklerde yüksek ateş ebeveynler için endişe verici durumlardan biridir. Bebeklerde yüksek ateşin başlıca nedenlerinden bir tanesi enfeksiyon hastalıklarıdır. Bununla birlikte bebeklerde yüksek ateşin bir diğer önemli nedeni de bebeklik çağında uygulanan aşılardır. Aşı yapılmasının ardından gözlenen yüksek ateş genellikle birkaç gün içerisinde kendiliğinden geçer. Bebeklerde yüksek ateşin en sık rastlanan nedenlerinden bir tanesi de diş çıkarma aşamasıdır. Bu süreçte bebeklerde yüksek ateş görülmesi genellikle normal kabul edilir ve diş çıkarma sürecinin tamamlanmasının ardından kendiliğinden iyileşir. Bazı durumlarda uzmanlar ateş düşürücü özelliği olan ilaçlar reçete edebilir. Bebeklerde vücut sıcaklığına bakılırken makattan ölçüm yapan termometrelerin kullanılması en güvenilir sonucu verebilir. Normal şartlarda makattan ölçüm yapıldığında bir bebeğin vücut sıcaklığı 37 santigrat derece ile 37,9 santigrat derece arasında değişir. Bu derecelerin üzerindeki hafif sıcaklık artışları genellikle endişe verici değildir. Evde uygulanabilecek bazı yöntemler bebeklerde semptomları hafifletmeye yardımcı olabilir. Bununla birlikte yeni doğan bebeklerde yüksek ateşi düşürmek için doktor kontrolünde ateş düşürücü özelliği bulunan ilaçların kullanılması gerekebilir. Bebeklerde yüksek ateşe ne iyi gelir? Bebeklerde enfeksiyon hastalıkları, diş çıkarma, bebeklik çağı aşıları gibi pek çok sebeple yüksek ateş görülebilir. Uzmanlar yüksek ateş durumunda öncelikle bebeklerin rahat etmesini sağlamanın önemli olduğunu vurgulamaktadır. Bebeklerde yüksek ateş durumunda yapılabilecekler şu şekilde sıralanabilir. Anne sütüyle beslenen bebekleri sık aralıklarla emzirmek, bebeğin yeterince sıvı aldığından emin olmak, bebeği az idrara çıkma, ağız kuruluğu, huzursuzluk gibi dehidrasyon belirtileri açısından gözlemlemek, ateş düşürücü ilaçları doktor kontrolünde kullanmak, bebeği ılık suyla duş aldırmak. Yukarıda sayılanların yanı sıra bebeklerde vücut sıcaklığının 40 santigrat derece ve üzerine çıkması, 2 yaşından büyük bebeklerde 24 saatten uzun süren ateş ve dehidrasyon belirtileri gözlenirse vakit kaybetmeden alanında uzman bir doktordan randevu almak ve gerekli kontrollerinin yapılması önemlidir. Çocuklarda yüksek ateş nasıl düşer? Ateş bağışıklık sisteminin doğal bir tepkisi olsa da çocuklarda ortaya çıkması anne ve babalar için endişe verici olabilir. Ebeveynlerin çocuklarda yüksek ateş durumunda yapılması gerekenler hakkında bilgi sahibi olması hem çocuğun ateşini düşürmeye hem de olası komplikasyon riskini en aza indirmeye yardımcı olabilir. Çocuklarda yüksek ateş durumunda yapılması gerekenler: Çocuğun ateşini düzenli aralıklarla kontrol etmek, çocuğa pamuklu rahat giysiler giydirmek, dehidrasyon riskini en aza indirmek için sık sık su, meyve suyu, çorba gibi sıvı gıdalar vermek, çocuğun yeteri kadar dinlendiğinden emin olmak. Yukarıda sayılanlara rağmen yüksek ateş devam ederse ve dehidrasyon, bilinç bulanıklığı gibi daha ciddi komplikasyonlar ortaya çıkarsa vakit kaybetmeden en yakın sağlık kuruluşuna başvurulması önemlidir.
Yüksek ateşi düşürmek için yapılan yanlış uygulamalar nelerdir? Yüksek ateş vücudun doğal savunma mekanizmasının bir ürünüdür. Ateşin düşürülmesi kişinin rahatlaması açısından önemlidir. Ancak ateşi düşürmeye yönelik başvurulan bazı yöntemler kişinin semptomlarının şiddetlenmesine neden olabilir. Halk arasında yüksek ateş durumunda sıklıkla kullanılan yöntemlerden bir tanesi soğuk su ile duş almak veya çocukları soğuk su ile yıkamaktır. Soğuk su ile duş alınması veya buzla kompres uygulaması damarların daralmasına, buna bağlı olarak sıcaklığın dışarı çıkamamasına neden olabilir. Ek olarak ateşliyken soğuk duş alınması halinde vücudun sıcaklığı ani biçimde düşse de kısa sürede tekrar ateş yükselmeye başlayabilir. Yüksek ateşi düşürmek için yapılan yanlışlardan bir diğeri de aşırı ilaç kullanımıdır. Ateş bağışıklık sisteminin doğal bir tepkisi olduğundan doktor kontrolünde olmayan ilaç kullanımı semptomları şiddetlenmesine neden olabilir.